Yengeçlere gelelim mi?
Tabii tabii, devam edelim yengeçlerle.
Yengeçlerin özellikle hem ailevi konuları hem çevresel konuları o kadar güzel bir arada çalıştırıyorlar ki yengeçler bu ara yeni ayla birlikte kendilerini, sistemlerini değiştiriyorlar. Çünkü yönetici gezegenidir yengeçin ay.
Hı hı.
Ay hangi burca geçerse o burcun özelliklerini yengece taşıyor. Şimdi yenge 2,5 günde bir ay yer değiştirir. Hani durmaz, en hareketli gezegen yay aydır, uydudur ay, dünyanın uydusu. O devamlı hareket halinde olduğu için yengeçlerin devamlı duygusal durumları değişir. Sabah başkadır, öyle de. Eğer öğleden sonra ay başka bir burca geçtiyse o burcun özellikleri alır.
Hı hı.
O yüzden yengeçleri çoğu zaman bir şey konuştuğumuz zaman niye bugün daha sabah çok iyiydin ya? Öyle ne oldu sana? Ya ne bileyim ben ya, durup dururken böyle bir içime kasvet bastı. Bu yengeçin o sırada atıyorum yay ikizlerde sabah neşeliyken sonradan kendi burcu yengeçe geçmiştir, duygusallık yapmıştır.
Demoralize olmuştur.
Evet, yengeçlerin şimdi ay başakta yeni ay olduğu için o yengeçler işlerinden böyle fıldır fıldır enerji. Şunu da yapayım, bunu da yapayım. Şeye gideyim. Bir sürü yengeçin çiçek dikme, tarımla ilgili, sağlığıyla ilgili. Ay kilo vermem lazım, çok yedim, beslenmem lazım. Bunlarla uğraşacaklar. Bir de birazcık gardıroplarını değiştirmek isteyecekler. Yengeçler çünkü klasik giyimleri, yani klasik derken onlar bile oryantal klasik giyinmeyi severler.
Hı hı.
Tüller, şifonlar ya da bazen çok sade şeyler. Yengeçin
Modasız moda vardır ya.
evet,
Çok pardon, bunlar birazcık ondan aslında değil mi? Şifonlar, işte büyük yakalı gömlekler belki, pliseli etekler.
evet. Evet, bebe yakalar, fiyonklar, puantiyeler falan.
Hı hı.
Yengeçlerin şapkalar. Yani yengeçler bence bir prenses ve kraliçe gibi giyiniyorlar. O yüzden bakarım yani yengeçlerde çok imrendiğim kıyafetleri kendime yakıştıramam. Ama onlara baktığım zaman böyle hani çocukların böyle oturup da bakarlar ya hayran, öyle bakarım yengeçlere. Seviyorum yengeçleri ben. Yengeçler bu ara evinin de şeklini değiştirecekler.
Hı hı.
Terazi burcuna geçtiği için Venüs aynı zamanda yengeçe kare açı yapıyor. Beğenmediği bir mutfak, evine yeni bir takım almak. Tabii ki ekonomi çok zor.
Hı hı.
Bunları söylerken şey duyuyorum şöyle. Ay Filiz Hanım, para olsa da alsak.
Değiştirsek, evet, doğru.
Ah içimizden neler geçiyor neler. Kendimi bile değiştirmek istiyorum diyenler vardır. Çok haklılar. Çok sıkışık zamanlardan geçiyoruz. Dünyanın en kötü dönemine denk geldik gerçekten.
Hakikaten yazık oldu bize.
<laughs> Evet ya, sizlere çok yazık oldu. Ben şimdi sizler çok genç insanlarsınız, çok tatlılarsınız. Çok daha keşke bizim zamanımızda yaşasaydınız diyorum ama o zaman sallardınız dünyayı.
Evet.
Var mı yengeçlere ekleyeceğimiz bir şey? Sağlıkları nasıl?
Yengeçler midelerine çok dikkat etsinler.
Hı hı.
Özellikle zehirlenmelere çok müsaitler. Çünkü yeni ay Başak Burcu'nda her şeyi denemek isteyebilirler. Çünkü yengeçlerin de gurme tatları çok fazladır. Yani kendilerini tadı şeydir. Mideleri çok sever onlar şeyleri, sofraları. Hani öyle bir şeydir ki her şeyi getirirler, yemeseler de koyarlar. Belki şundan tadarız, bundan tadarız diye.
Hı hı.
Aslında eskiden şey vardır, Zekeriya sofrası mı ne sofralar yapılırdı.
Evet, evet. Evet, evet. 41 çeşit mi doğrusunda bize izleyicilerimiz yazsın.
Dilekler dilenir.
Böyle baharat bile bir çeşit sayılıyor orada hatta Zekeriya sofrasında.
Evet. O bu arada <laughs> telefonlar durmuyor. Şimdi buradaki <laughs> evet canlı yayına girmek istiyorlar.
<laughs> Canlı yayınımı arıyorlar. <laughs> Bizim numaralarımızdan arasınlar. Numaralarımız karşımızda.
Şey diyecekler, Nilüfer bizi okumuyor, sen okur musun?
Hemen okuyorum o zaman.
<laughs>
Bir izleyicimiz demiş ki hayırlı günler dilemiş. Çok teşekkür ederim. Valla ben de en çok çocukluğumu özledim demiş. Sokakta arkadaşlarımızla oynamayı, o coşkuyu, annemin hadi eve gel artık demesini özledim. O saf çocuk duygularla içinizde kötülük olmadan olan arkadaşlıkları. Şimdi herkesin elinde bir telefon, konuşma yok, ruh yok. O kadar haklısınız ki benim de çocukluğum, babam benim pilot. O zaman askeri pilottu ve jetlerde uçuyordu. Bir bölümü lojmanda geçti. Annemle geçen konuşuyoruz. Diyorum ki iyi ki benim çocukluğum o lojmanda sokakta arkadaşlarımla geçmiş. Yani benim diğer ileriki hayatıma o kadar büyük şeyler kattı ki o dışarıda oynak, böyle kiremitleri kırardım, onu sulandırırdık, yemek yapardık, kendimizce evcilik oynardık. Bütün o aklına gelen top oyunlarının hepsini oynardık.
Ay o yaramaz kızdan bu prenses mi çıktı?
<laughs>
Ay inanamıyorum. Ben seni şey göre hayal ediyorum. Bebeklerinle oynayan, annesine anneciğim şey işte...
Tabii yani askeriyeden babam sivil havacılığa geçtikten sonra tam ona evrildim tabii.
<laughs>
İşte Fransız okulunda okudum falan, böyle evrilerek gittim ama o tarafı yaşamış olmak bana çok değer kattı.
Annen diyordur. Ay bu kızın siz bir de çocukluğunu görseydiniz. Erkek çocuğu gibi de inanamıyorum diyordur.
<laughs>
Evet.
Evet, reklama gidelim. Reklam dönüşü hem burçları konuşalım.
Tamam.
Hem özlediğimiz şeyleri konuşmaya devam ediyoruz. Böyle güzel şeyler enerjimizi de güzelleştirir diye düşünüyoruz. Kısa ara sonra bekliyoruz efendim tekrar herkesi. Evet, astrolog yazar Filiz Özkol'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslan burçları, değil mi?
Evet, aslan zamanımız olsa daha çok şeyler konuşuruz ama aslan burçlarıyla devam edelim. Çünkü ekran başında biliyorum bizi çok bekliyorlar. Hatta yazmışlar. Ay iyi ki varsınız, bayıldık, İzmir'deyiz, işimizi bıraktık, doktoruz, hasta almıyoruz, size bayıldık falan.
Ha, ne güzel, ne güzel. Herkese selam olsun.
Evet, herkese selam, çok selamları var sana.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, aslan burçları biliyorsun coşkulu insanlar.
Yani kral ve kraliçe o. Toplumun girdiği her yerde, toplumun olduğu yerde alkış ve göze çarpmak için bir aslan görebilirsiniz.
Hı hı.
Aslanların Merkür retroları bitti. Hadi bakalım alkışlayalım. Daha coşkulular, yarım kalan işlerini bitirecekler, daha hızlanacaklar. Daha başka bir para, yeni para kazançları var. Yeni ay para evlerinde, Venüs de terazi burcunda.
Aa, ne güzel.
Yani bu hafta aslanlar için çok güzel. Fakat tabii ki hiçbir şey çok yağbal değildir.
Hı hı.
Genelde bir Uranüs'le Plüton retrosu var. Ona biraz dikkat etsinler. Kararlarını verirken özellikle borsa, özellikle aslanlar altın almayı çok seviyorlar. En çok kuyumcuların, güzellik merkezlerinin, spor salonlarının, moda dünyasında hep aslanlar hakimdir.
Hı.
Baktığınız zaman işte mankenin biri aslandır, yükseleni yay ikizler olabilir ama kuyumcular aslandır. Bu ara aslan burçları takmışlar. Şöyle altın mı alayım, dolar mı alayım, euro mu yapayım, işte döviz mi alayım?
Hı hı.
Bunları birazcık hızlandırabilirler. Ama yine de dikkatli olsunlar. Plüton'la Uranüs retrosu var.
Sağlıklarını sorayım onların da.
Evet, Kova'da çünkü Plüton retrosu. Eski dostlar, eski arkadaşlar arayacak Jüpiter'den dolayı bir. İkincisi Venüs onları çok destekliyor.
Hı.
Yani aslanların bir tek para konusunda harcarken dikkatli olsunlar. Onun haricinde her şey çok güzel gidecek.
Harika. O zaman Başaklarla devam.
Evet Başaklar, vaktimiz ne kadar Nilüfer'im?
Hemen arkadaşlarım söylesin, ben de söyleyeyim size.
Yönetmenimiz ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Yönetmenimiz şimdi hemen bakıp söyler. Devam edelim. Ben arada hemen söylerim.
Evet, Başakların en çok sevdiğim Başakların özellikleri sistemleri, analitik yapıları, arşiv zekaları, olayları birleştirici özelliği, pratik zekaları. Bir Başak'la yola çıktığınız zaman asla sorunsuz, bütün sorunlarınızın halledebileceğini düşünün. Yani hiçbir Başak sizi yarı yolda hiçbir konuda bırakmaz. Akıllı oldukları bir gerçek ama bazen ne derler, hafiften böyle narsizm de vardır Başaklarda.
Hmm.
Hani o akıllı ve zeki oldukları için ben bilirim, ben yaparım, ben, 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 ben.
Aha.
Aslandan daha fazla ben, ben der. Ama bunu o kadar güzel bir şekilde yapar ki anlamazsınız bile. Sizin farkında olmadan düşünce mekanizmanızı değiştirir.
Tohum ekerek.
Böyle minik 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 dokunuşlarla böyle bir anda hani minik dokunuşlarla insanlar muazzam bir güzelliğe sahip olur ya.
<laughs> Aynen.
Başakların dokunuşlarıyla muazzam bir zekaya sahip olursunuz. Başaklar yeni ay bunlarda yeni başlangıçlar yapacaklar. Kendileriyle ilgili yeni diyet programları, kendi düşüncelerini yenileme, kendilerini güzelleştirme. Parasal konularda da biraz kesenin ağzını açacaklar gibi elleri ceplerinden çıkacak devamlı bir dağıtımda ki Başaklar, geçen hafta biz seninle şeyi konuşmuştuk. Cimri Başaklar diye. Ay yağdırdılar. Benim kocam cimri değil. Birisi ben cimri değilim.
<laughs> Benim eşim de Başak, o çok cömert, aşırı cömert, evet.
Cömerttir tabii ki. Ama Başakların neyi nerede Kullanabileceklerini. Yani gidip saçma sapan bir şey için para harcamazlar.
Hı hı.
Ama en kaliteli şey için de parayı esirgemezler.
Tam öyle, evet.
Çünkü yani kaliteli bir para harcama, yedikleri, gezdikleri, dolaştıkları, dostları, arkadaşları hep kalitedir Başakların.
Hı hı.
Hayatlarına aldığı kişi de kalitedir. O yüzden Başaklarla yaşamak güzeldir ama çok eleştiricidirler.
Hı hı.
Yani ama bu olması gereken bir eleştiri aslında. Mükemmeliyetçi yapıları zaten görüyor. Kadın da adam da Başak erkeği de kadını da görüyor yani. O yüzden gördüğünü söylemesi lazım. Bu hafta biraz çok konuşacaklar ama birçok ortamı da düzeltecekler.
Evet.